İkinci aşamada burada aldığım figürlerin ölçüsünü hallediyorum. Ayak burada, baş burada. Buradan küçük geldi. Şunu alayım. Şu büyük ölçü kalemimi alayım. Daha rahat ederim. Hemen hızla. Bakayım. Ay bu da pek büyükmüş. Ne yapayım? Şunu çıkarayım. Bakayım. İnşallah ölmez. Şimdi bu burada. Şurayı işaretledim. Baş burada. Burayı işaretledim. Evet, kısa kaldığı için orta cinsiyet üçgeni burada. Tabii hocanız binlerce kez yaptığı için cinsiyet üçgenin yeri doğru olmuş. Sonra ne yapıyorum? Üst kısmı yarıya bölüyorum. Bakalım ne kadar sürecek. Ben de hep merak etmişimdir. iki. Biraz daha yukarıda olacak demek ki. Şura ve şura. Evet, yarısı bu. Bu yarısı. Şimdi ikiye bölüyorum. Bakayım. Evet, yarısı da bu. Ne yapıyorduk? Aldıktan sonra bunu biraz büyütüyorduk. Yani başımız bu. Bu ölçülerin dışına taşmayın lütfen. Yani bunu yaptınız, ay kafa büyük olmuş deyip kafayı büyütmeyin. Başka bir yerde hata vardır. Evet, kafayı böyle aldım. Boyun burada. Buradan şöyle. Ha, şunu da ölçüyorum. Bunları ben kendim ölçmeden yapıyorum ama siz ölçün. Evet, burası da doğru. Burası da doğru. Zaten birazcık geniş çünkü normal şuraya geliyor. Birazcık geniş alıyorum. Sonra cinsiyet üçgenim şöyle ineyim. Cinsiyet üçgenimin altından şöyle. Şimdi bazılarınız diyor ki hocam sizin figürleriniz çok güzel yıkılıyor. Bizimki daha kuru oluyor. Niye kuru oluyor? Şu yıkılan kısımda bakın beli daha içeri alıyorum. Bura daha geniş. Burayı daha içeri alınca o zaman daha tatlı bir şekilde yıkılıyor. Ya isterseniz cinsiyet üçgeninden omuz yarısının biraz altı. İsterseniz cinsiyet üçgeninin altından omuz yarısı. Gördüğünüz gibi yarısı şu. Bu, bu bile uzunmuş. Şuralarda falan. Ha, buradan da iniyordum. Hep şu kenara bakıyorum bir hata var mı diye. Evet. Buradan şöyle. Tabii buraya pardon.
Biraz abardı. Şöyle bir şey gördüğünüz gibi buranın çukuru fazla olursa adamın şeyi e, yıkılması daha şey oluyor, daha güçlü oluyor. Sonra ne yapıyordum? Cinsiyet üçgenin altına kadar iniyordum. Çünkü hörgücü var. Hörgüç buraya gelecek. Sonra burayı yapayım. Şöyle. Evet, görünüyor. Burası ne oluyordu? Aşağı iniyordu. Bu bacak. Şöyle. Hemen kabasını alıyorum zaten. Yarısı neydi? Yarısı buydu. Burayı hemen cinsiyet üçgeninden inersem burada da bu diz ortası oluyor. İndim. Hani demiştim ya şey, yabancı dil öğrenir gibi. Bütün öğrendiklerimizi neredeyse sürekli tekrar ettiğimiz için bir gün geliyor bir bakıyorsunuz kendiliğinden bu figürleri yapıyorsunuz. Yani aa kontraposta yapamadım, herkes yaptı da acaba ben mi yapamadım demeyin. O kadar çok yapıyoruz ki. Burası da bak, arada bu kadar bir fark var. Buradan bunu iniyorum. Fazla bükmüyorum. Yani fazla bükersem çünkü o kadar şey değil, ayak ucunda durması lazım. Şuradan biraz içeriden alıyorum. Neydi? Arada şu kadar fark olduğuna göre bu dizde bu kadar aşağıda olacak. Şuralarda. Bu da böyleyken bu da buralarda. İkisini de şu aradaki minnacık fark kadar indiriyorum. Burada dizim var. Dizimi yandan görüyorum. Bakın neydi? Dizimin altından böyle dönüyordum. Burası üst bacağın şekli böyle. Tamam ama bu iç desen. Yani böyle bir çizgi yok. Sonra biraz bunun gerisine geliyorum. Şöyle. Sonra bunları düzeltirim. Kalınını incesini. Şura kalın olmuş falan. Onlar daha sonra elli kere dönüp bakacağız bunlara. Şu anda ölçülerini ayarlıyoruz. Ayak olursa bunun ayak şuradan başlayacak. Bunun ayak da şuralardan falan başlayacak. Gördüğünüz gibi daha aşağıda. Evet, sonra burası kol biraz gevşek. Burada bakın şunun yarısı omuz kası. Sonra buradan şöyle omuz kasını çiziyorum. Sonra buradan pazu. Neydi? Şöyle. Şurası dirsek.
Biraz içeri giriyordu ön kol. Şöyle bir şey. Yeri de neredeydi? Cinsiyet üçgenin biraz altında bilek var. Yani bileğim burada. Öbür kol burada zaten şöyle köprücüğüm olacak. Gelecek şuradan. Burada da şöyle bunun omuz kası böyle. Böyle dönüyorum. Bakın buradan birazcık üçgenin içine giriyorum. İki baş şurası. Biraz büyüttük ya. Şöyle alalım. İniyorum. Gördüğünüz gibi iki baş burası. Şimdi bakın geldim. Biraz üçgenin içine girdim. Sonra buradan göğsün üstünü yaptım. Sonra altını yaptım. Buradan yine kola bağlanan kas. Burası altına geldi. Böyle ve böyle bir göğüs. Tamam. Şu uzaklığa dikkat edin. Ferah ferah olacak. Tutup bu göğsü şuraya falan yapıştırmayın. Hoş olmuyor. Sonra bunun hemen altından da fazla memişli olmamasına dikkat ederek bunu yapıyorum. Şurası da gözüme battı. Şurayı sileyim. Ölçülerimi algılamamı bozuyor. Sonra da neydi? Bunun e, enseden, bunun da köprücük kemiğinden öne alıyordum. Hemen hemen buruna gelecek kadar. Bakın bura ille bu eski başıma dayanmak zorunda değil. Başı dar aldıysam dayanır. Geniş aldıysam çok içeri kalabilir. Bunu da buradan şöyle burada köprücük, bakın bunun şeyi budur, iç formu. Baş böyle takılır bedene. Tamam. Şimdi mesela şu anda gözüme baş biraz büyük gibi görünüyor ama ben size söyleyeyim, bu biraz geniş olmuş. Büyük baskı ondan. Şu anda iyi. Mesela ısrarla baş büyük gibi görünüyorsa da ve her şey bitmişse, yüzü de yapmışım, çok güzel olmuş, aklınızda olsun. Ama kağıdı vereceğim, ana diyorum bu baş büyük görünüyor. Bakın şöyle dikiniyorum. Evet, omuz burada. Hemen burada omuzları genişletin. Sadece omuzları genişleterek baş büyüklük duygusunu azaltabilirsiniz. Aklınızda olsun. Tamam. Sonra bu kıza geliyorum. Bu kızın işi daha uzundu. Çünkü önce önden döndürecektim. Bakıyorum aradaki fark bu kadar. Bunun iki katı da ne eder? Şu kadar eder. Demek ki şu. Ben şöyle tepeden alayım. Evet, biraz daha aşağıda olacakmış. Şey de burada. Ayak topuğu da burada. Uf, on dakikada keseyim bunu. Bu kadar uzun sürmesin. Hı. Evet, veya bunu burada keseyim, buna sonra geleyim.